Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim kelime meal ve cümle bilgisi derslerine Enbiya suresinden devam ediyoruz. Enbiya suresi Mekke'de nazil olmuş bir suredir. 112 ayetten ibarettir. Bu sure neden bahseder? Büyük bir bölümü peygamberlikten, Allah'ı birlemekten, öldükten sonra hesaptan bahseder. Ve yine bu sure kıyamet koptuktan sonra ahirette insanların başlarına gelecek olan azaplardan bahseder. Aynı zamanda insanların mahşer gününde korkulu hallerinden de bahseder. Ve sonra diğer peygamberlerin hayatlarından da bahseder. Yine bu mübarek sure insanların ahiretten, hesaptan, mahkeme-i kübranın kurulmasından gafil olduklarını söyleyerek bu sure böylece başlamış olur. Şimdi surenin kelime mealini ve kısaca izahatını yapmaya çalışalım. Estaizu billah. Suratul Enbiyai, Enbiya suresi Mekkiyetün, Mekke döneminde nazil olmuştur. Ve hiye bu sure miyetün 100 ve thneta aşrete 12 yani 112 ayeten ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. İktarabe yaklaştı, linnasi insanların, hisabuhum hesapları yaklaştı. Ve hum halbuki o insanlar fi gafletin gaflet içerisindedir. Mu'rizune ve yüz çeviriyorlar. Yani insanların ölmeleri o kadar yakın ki öldükten sonra hesaba gitmeleri çok yakındır. Ama buna rağmen insanlar ne yapıyorlar? Gaflet içerisinde sanki ahiret yokmuş gibi bu dünyaya çakılıp kalacaklarmış gibi hareket ederler. Ma ye'tihim kendilerine gelmez ki min zikrin bir zikir min rabbihim Rablerinden muhdesin yeni bir zikir. İllestema'uhu illa onu dinlerler ve onlar yel'abune alaya alarak dinlerler. Yani o insanlara, o Mekkeli müşriklere ne zaman ki Allah vahiy gönderse, yeni bir söz gönderse onu ancak alay ederek dinlerler. Yani onlara Anlattıkça Peygamber Efendimiz onlar kulaklarını tıkar ve yine bildiklerini okumaya devam ederler. Yani kellim kellim la yenfa. Konuş konuş fayda yok. O Mekke müşrikleri daha ne oldukları halde vahyi dinlerler. Lahiyeten eğlenerek kulubuhum, onların kalpleri zevkler peşinde eğlenerek ancak Kur'an'ı dinlerler. Ve eserru, ve gizlediler en necva, şu fısıltıyı da gizlediler. Yani ellezine, o gizli fısıldayanlar ki zalemu, zulmeden, zalim olan o kişiler de şöyle gizlediler içlerindeki o gizli fısıltıyı. Yani aralarında konuştukları o fısıltı neymiş? Hel hâzâ, bu mudur illa beşerun. Bir beşerden başkası değildir. Mislukum, sizin gibi bir beşerden başkası değildir yani. Yani bu insandan başkası mıdır yani? Ne yapıyor bu? Yemek yer, çarşıya gider, uyur. Yani bu da sizin gibi bir beşer. Yani bu mudur o peygamber olacak olan kişi? Efete'tûne sihra, sihre geliyorsunuz mu? Ve entum, halbuki siz tubsirûne, göz göre göre. Yani Mekke müşrikler birbirlerine ne diyorlar? Siz de biliyorsunuz ki bunun getirdikleri haşa Peygamber Efendimizin getirdiği vahiy sihirmiş. Dolayısıyla siz bunun sihir olduğunu bile bile bunu kabul mü edeceksiniz şeklinde aralarına fısıltı yapıyorlar. Kale dedi Peygamber Efendimiz, Rabbi, benim Rabbim, ya'lemu bilir. El kavle, söyleneni bilir. Fissemai, gökte vel ardı, yerde söyleneni bilir. Ve huve Allahu Teala es-semi'u, işitendir. El alimu, her şeyi bilendir. Bu ayet Mekkeli müşriklere bir tehdittir. Yani onlar gizli konuşsalar da Allah onların ne konuştuklarından haberi vardır. Yerde gökte ne varsa hepsini Yüce Allah biliyor. Hatta o müşrikler öyle ileri gittiler ki yani büyü diyorlardı ama artık büyü demekten de vazgeçtiler. Ne diyorlar? Bel hayır, kalu dediler ki elgâthu ahlamin, karışık rüyalardır dediler. Bel iftarahu, hayır onu uydurmuştur dediler. Bel hayır hayır hüve o nedir? Şairun, şairdir dediler. Felye'tine, o halde bize getirsin bir ayetin, bir mucize getirsin. Kema ursile, gönderilmesi gibi, elevvelune, öncekilerin gönderilmesi gibi bize bir mucize getirsin. Yani öncekilere ne verilmişti? Musa Aleyhisselam'a asa verilmişti. Salih Aleyhisselam'a deve verilmişti. O zaman bu da bize öyle bir ayet, mucize getirsin dediler.
Ma amenet, inanmadı, kablehum, onlardan önce, min kariyetin, hiçbir kasaba inanmadı. Ehleknaha, helak ettiğimiz hiçbir kasaba inanmadı. Efehum, şimdi onlar mı yu'minune, inanacaklar? Ebu Hayyan diyor ki bu Mekke müşrikleri daha önceki peygamberlerin dönemindeki inkarcılardan daha kibirliler. Yüce Allah'ımız onlara eğer istedikleri mucizeyi gönderseydi köklerini helak edecekti. Onlar inanmayacaktı mucizeye. Ama Allah-u Teala onların içerisinden, onların soylarından mümin olarak geleceklerini bildiği için onlara istedikleri mucizeyi göndermedi. وَمَا اَرْسَلْنَا, biz göndermedik, kableke, senden önce, illa ricalen, erkeklerden başkasını göndermedik. Nuhi, vahyettiğimiz. İleyhim, kendilerine vahyettiğimiz erkeklerden başkasını peygamber olarak göndermedik. Feselu, o halde sorun, ehle zikri, kitap ehline sorun. İn küntüm, eğer iseniz, la ta'lemune, bilmiyorsanız o zaman kitap ehline sorun. Daha önce kadınlardan peygamber gelmiş midir diye. Yani Mekke müşrikleri ne diyorlar? Ayetlerde, yukarıdaki ayetlerde işte bu da bizim gibi insan. Çarşıya çıkıyor, yemek yiyor. Yani Yüce Allah'ımız daha önce de insanlardan peygamber gönderdiğini bildiriyor. Yani eğer bilmiyorsanız İncil'i, Tevrat'ı bilenlere sorun. Allah daha önce meleklerden peygamber göndermiş mi diye. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ, biz onları kılmadık ceseden bir ceset. La ye'kulûne, yemezler, et-ta'ame, yemek. Ve mâ kânû, ve olmadılar, halidine, ebedi kalıcı olmadılar. Biz peygamberleri bir ceset olarak yaratmadık. Yani melekler ne yapıyorlar? Yemek yemiyorlar. Yine aynı şekilde onlar kalıcı da değillerdir. Onlar da öleceklerdir. Thümme sonra sadaknahum, biz onlara sadık olduk. El va'de, vade sadık olduk. Yani verdiğimiz söze sadık kaldık. Onlara yardım ettik. O peygamberleri koruduk, kurtardık. Feenceynahum, biz onları kurtardık. Ve men neşâ'u, ve dilediğimiz kimseleri biz kurtardık. Ve ehlekna, helak ettik, el müsrifine, onlardan aşırı gidenleri, o müşriklerden, o insanlardan aşırı gidenleri de helak ettik. Yani kim peygamberlere inanmamış, onları desteklememiş, onlara baş kaldırmış, isyan etmiş ise biz o aşırı gidenlerin hepsini helak ettik. Lakat enzelna, andolsun ki biz indirdik, ileyküm, size indirdik, kitaben bir kitap, fihi, onun içinde vardır, zikrukum, şerefiniz.
Efela ta'kilune, hala akletmiyor musunuz? İnsanın şerefi, onuru Kur'an-ı Kerim'in içerisindedir. İnsanlık Kur'an'a uyduğu zaman onurlu olur, izzetli olur. Bu ayeti celile Mekke müşriklerine de söylüyor. Hasreten onlara ama ammeten genel olarak bütün insanlığadır. Allah Kur'an göndermiş. Kur'an'a uyulduğu zaman izzet ve şeref olacaktır. Yani Araplara ise hasreten efela ta'kilune, siz düşünmüyor musunuz? Yani Kur'an sizin dilinizde indirilmiş. Hala bunu idrak edemiyor musunuz? Bu sayfanın kelime mealini ve kısaca izahatını yaptık. Şimdi beraberce cümle bilgisini, i'rab bilgisini yapmaya çalışalım. İktarabe fiili mazidir. İftial babından gelir. Lam harfi ceren nasi mecrurudur. Hisabuhum da faildir. Ve hum vav hal vavıdır. Hüm müpteda fi harfi cer gafletin haberdir. Aynı zamanda gafletin fi'nin mecrurudur. Mu'ridune bu ikinci haberdir. Ve hum fi gafletin mu'ridun. Burası ise isim cümlesidir ve haldir. Ma ye'tihim, ma nefi harfi, ye'ti fiili muzaridir. Him mef'uludur. Min harfi cer zikrin mecrurdur. Min harfi cer rabbihim mecrurdur. Muhtesin. Burası ise zikrin sıfatıdır. Öyle zikir ki muhtesin yeni zikir. İlla istisna harfidir. İstema'uhu. İstema'u fiili mazi. Hu ise onun mef'uludur. Ve aynı zamanda burası müstesnadır. Ve hum yine vav hal vavıdır. Hüm müpteda yel'abune haberdir. Fiili muzari. Lahiyeten burası da haldir. Kulubu faildir. Ayrıca kulubu muzaf, hum da muzafun ileyhtir. Ve eserru vav başlama harfi. Eserru fiili mazi. En necva burası mef'uldur. Bu maksur isimlerdendir necva. Ellezine burası ismi mevsul. Eserru'nun failinden bedeldir burası. O gizli konuşanlardan bedel, ellezine o kimseler ki bedel. Zalemu bu ise fiili mazidir. Hel hâzâ soru işaretidir. Hel hâzâ ise müptedadır, ismi işarettir. İlla istisna harfidir. Beşerun haberdir. Mislukum burası sıfattır. Beşerun sıfatıdır. Efe te'tûne elif soru harfi, fe atıf harfi, te'tûne burası fiili muzaridir. Es-sihre mef'uludur. Te'tûne fiilinin mef'ulu. Ve entum vav hal vavıdır. Entum müpteda, tubsirune haberdir ve aynı zamanda fiili muzaridir.
Gale fiili mazi. Rabbi müptedadır. Ya'lemu bu da Rabbi müptedasının haberidir. Ayrıca ya'lemu fiili muzaridir. El kavle bu ise ya'lemunun mef'uludur. Fi harfi cer semai mecrurudur. Vav atıf el ardı matuftur. Ve hüve buradaki vav da hal vavıdır. Hüve müpteda, es-semi'u haber, el alimu ikinci haberdir. Bel galu, bel idrab harfidir. Bu idrab harfleri nedir? Ne anlama gelir? Yani önceki konuyu bırak, sen şimdiki konuya bak anlamındadır. Yani o konuyu geç, şimdiki konuya bak. Yani idrab bu demektir. Kalu fiili mazi, cemi müzekkerdir. Edgâthu, bu hazihi olarak takdir edilmiş bir müptedanın haberidir. Yani dediler ki hazihi bu nedir? Edgâsu haberdir. Hazihi müpteda, edgâsu haber. Ayrıca edgâsu muzaftır. Ahlamin de muzafun ileyh. Belifterahu. Yine buradaki bel idrab harfidir. İfterahu. Burası ise fiil mazidir. Hu mef'uludur. Bel huve şair. Bel yine idrab harfi. Huve müptedadır. Şairun bu ise haberdir. Fel ye'tina fe rabıtadır yani bağlaçtır. Liyeti burası ise emri gaiptir. Na onun mef'uludur. Bi ayetin b harfi cer ayetin mecruru. Kema kef harfi cer ma mecrurudur ve mastar harfidir. Ursile meçhul fiili mazi ersele ursile. El evvelune bu ise naibi faildir. Ma amenet ma nefi harfi amenet fiili mazi. Kablehum zaman zarfıdır, muzaftır. Hüm muzafun ile. Min harfi cer kariyetin mecrurdur. Ehlekna. Bu da kariyetin kelimesinin sıfatıdır. Ve aynı zamanda ehlekna fiili mazidir. Ha ise onun mef'ulü. Efehüm elif soru harfi, fe atıf harfidir. Hüm ise müptedadır. Yu'minune. Burası haberdir, fiili muzari. Ve ma erselna vav atıftır. Ma nefi harfidir. Erselna ise fiili mazi. Kableke zaman zarfıdır. Mef'uldur. İlla istisna harfidir. Ricalen ise müstesnadır ve mef'uldur. Neyin mef'ulü? Erselna fiilinin mef'uludur.
Nuhi ricalın sıfatıdır. Nuhi İla harfi cerhim mecrurdur. Fes'elu fe rabıtadır yani bağlaç. İs'elu emri hazır. Ehle onun mef'uludur, muzaftır. Ezzikri muzafun ileyh. İn küntüm in şart harfidir. Küntüm nakıs fiili mazidir. La ta'lemune bu da fiili muzari nefi istikbaldir. Kânenin haberi burası. Ve ma cealnâhum vav atıftır. Ma nefi harfi cealnâ fiili mazi. Hüm mef'uludur. Ceseden ikinci mef'ul. La ye'kulûne fiil muzari nefi istikbaldir. Ve aynı zamanda burası cesedin sıfatıdır. Et-ta'ame mef'uludur. La ye'kulûne fiilinin. Ve ma kânû halidîne vav atıftır. Ma ise burada nefi harfidir. Kânû nakıs fiili mazi. Halidîne kânenin haberidir. Sümme atıf harfidir. Sadakna fiili mazi. Hüm onun mef'uludur. El va'de ikinci mef'ul. Fe enceynâhum. Fe atıftır. Enceyna fiili mazi. Hüm onun mef'ulu. Ve men neşâ'u vav atıftır. Men ise enceyna'nın mef'ulüne matuftur. Ellezî manasında ismi mevsuldur. Neşâ'u bu ise fiili muzari. Ve ehlekna vav atıftır. Ehlekna fiili mazi. El musrifine mef'uludur. Lakat lam kasemin cevabına gelen lamdır. Kad ise tahkik harflerinden. Enzella fiili mazi. İla harfi cer küm mecrurdur. Kitaben mef'uldur. Fi harfi cer hi mecrurdur. Fihi burada mukaddem haber. Zikru müptedadır. Yani muahhar müpteda ve aynı zamanda muzaftır. Küm ise muzafun ileyh. Efela ta'kilune. Elif soru harfi, F atıf harflerindendir. La ta'kilune fiil muzari nefi istikbaldir. Bu sayfanın içerisinde bazı fiiller geçti, isimler var. Onların da bablarını, anlamlarını kısaca vermeye çalışalım. İktarabe. Burası iftial babından gelir. İktarabe yakteribu iktiraben. Hisab. El hisab mastardır. Muhasebe hesaba çekme. Yani hasebe yuhasibu mufaale babından gelir. Mu'rizun el mu'riz ismi faildir. Yüz çeviren manasında.
Yel'abune, la'ibe yel'abu la'benden ya da laibenden. Eğlence, eğlenceye dalmak, oynamak, alaya almak. Fiil-i muzari burada. Lahiyeten, ellahiye. İsmi faildir, eğlenen, vazgeçen. Eserru, eserre yusirru israren. Burası da gizledi, sır verdi manası. Ennecva, fısıltı, sır, fısıldama. Ezgaz, belgalu ezgaz. Ezgaz cemidir, karışık şey demek. Ahlam, bu ise düş, rüya. Nuhi, evha, yuhi, ihaenden, ifal babından gelir. Vahyetti, işaret etti, fısıldadı. İs'elu, se'ele, yes'elu sualenden gelir. Sordu, istedi, hesaba çekti. Sadakna, sadaka, yasduku sıdkanden doğru oldu, doğru söz söyledi. Enceyna, enca, yunci, inca, enifal babından kurtardı. El müsrifine, müsrif ismi faildir. Orta yolu aşan, israf eden. Ta'kilune, akale, ya'kilu aklenden akıl erdirdi, akletti. Böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.